Herkese tekrardan merhabalar. Bugün yine BİM'den aldığım bu üç renk iplikle size bir model göstermeye çalışacağım. Modelimiz çok çok kolay ve çok çok güzel. Bu modelden bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Lif yapabilirsiniz lif ipiyle. İsterseniz şal yapabilirsiniz. Hırka ve yeleklerde kullanabilirsiniz. Fıstıkların sayısını biraz küçülterek yeleklerde, hırkalarda da kullanabileceğiniz çok değişik bir model göstereceğim. Modelimizi önce zincir çekerek başlıyoruz. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim, alt zincirlerini örgümüz çekmesin. İstediğiniz kadar zincir çekip üzerine örneğinizi kurabilirsiniz. Bu kadar zincir çekip örneği göstereceğim size. Siz istediğiniz kadar büyütebilirsiniz örneğimizi. İlk olarak bir tane sık iğne yapıyoruz. İkinci yine sık iğne. Bu sık iğnelerimizin sayısının çift olması gerekiyor. Tek sayılı yapmayalım, çift sayılı olsun sık iğnelerimiz. Bu şekilde her zincire bir sık iğne yaparak ilk sıramızı tamamlayalım. Bu arada videonun başında galiba BİM dedim. Eğer BİM dediysem yanlış dedim, kusura bakmayın. A101'den aldığım iplikler bunlar. Üçü bir arada aldım bu iplikleri. Üçü bir arada 19,90 liraya aldım. 3 yumağını. Böyle 3 renk aldım. Beyaz, yeşil ve lilayla modelimizi kuracağız. Bu şekilde çift sayılı sık iğnelerimi yaptım, tamamladım. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz. Şimdi beyaz ipliğimi aldım. Bakın bir zincir çektim. Örgümü çeviriyorum. İlk sık iğnemize bir sık iğne yapıyoruz. Bir zincir, tığımı doladım. Bir tane yuva atlıyoruz. İkinci yuvamıza bir fıstık yapıyoruz. 3 kere doluyoruz fıstıkları. Fıstığı kapatıyoruz. Tekrar tığımızı doluyoruz. Bir fıstık atlıyoruz. Pardon. Bir yuva atlıyoruz. İkinci yuvamıza bir fıstık daha. Fıstığı kapatıyoruz. Aralarda hiç zincir çekmiyoruz. Tığımı doladım. Bir tane atlıyorum. İkinciye bir fıstık daha. Tığımı doladım. Bir sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğneye bir fıstık. Fıstığı kapatıyoruz. Hiç zincir çekmeden bir tane atlayıp ikinciye bir fıstık.
İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Sona geldim. Son fıstığımı da yapıyorum. 3 defa doladığım fıstığı yaptım. Bakın kapattım. Fıstığı kapattıktan sonra bir zincir çekiyorum. Yan tarafa sabitliyorum bir sık iğne ile. Şimdi burada beyaz ipliğimizi de bırakıyoruz. Bakın yeşil ipliğimizi de bıraktık ama kesmedik. Beyazı da bırakıyoruz, kesmiyoruz. Şimdi mor ipimizi alalım. Bir tane zincir çekip örgümüzü çevirelim. Hemen ilk sık iğnemize bir sık iğne yapıyoruz. Bir tane zincir. Bakın buradaki iki fıstığın arasından tam buradan buraya atlıyoruz. Tam buradan batırarak bir fıstık daha yapıyoruz. Fıstıklarımızın şu aradaki ölçülerinin aynı olmasına dikkat edelim. 3 fıstıklı, yani 3 defa sardığım fıstığımı yaptım. Sabitledim. Arada zincir yok. Tekrar iki fıstığın arasından bakın yeşil ilmeğimize batırarak bir fıstık daha kapatıyoruz ve sabitliyoruz o kadar. Tığımı doladım. Sıradaki iki fıstığın arasına bir fıstık. Fıstığı kapattım ve sabitledim. Üçüncü sıramızı da bu şekilde yapalım. Ben hızlı bir şekilde sıranın sonuna kadar geleyim. Sıranın sonunda tekrar devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Bakın burada bir yuvamız daha var. Oraya da bir tane fıstık yapalım. 2, 3 defa doladığımız fıstığı yaptım, sabitledim. Bir tane zincir çekiyoruz. En sondaki sık iğnemize bir sık iğne yapıp lila ipliğimizi bırakıyoruz. Üçüncü sıramızda tamamladık. Şimdi böyle gözüktüğüne bakmayın. Yaptıkça modelimiz ortaya çıkacak. Çok şık bir şey olacak. Şimdi bu ipliğimizi de bırakıyoruz. Bu sefer yeşil ipliğimizle devam ediyoruz. İpliklerimizi hiç kesmiyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Yine ilk sık iğnemize bir sık iğne, bir zincir. Tığımı doladım. Şimdi ne yapıyoruz? İlk yuvamıza yapmıyoruz. Buraya yapmıyoruz. Atlıyoruz yine.
Bu alttaki beyaz olanın sağ tarafından batırıyoruz. Bir tane fıstık yapıyoruz. Yine 3 defa doladığımız fıstığı yaptık. Fıstığı kapatıyoruz ve sabitliyoruz. Tığımı doladım. Yine 2 tane fıstığın arasından bakın bir alttaki beyazdan batırarak bir fıstık daha. Fıstığı sabitledim. İpimi doladım. Yine atlıyorum. 2 fıstığın arasından bakın şu beyazın sağ tarafından batırarak bir fıstık. Fıstığı sabitliyorum. Tekrar beyazın tam arasından batırarak bir fıstık. Fıstığı sabitledim. Dördüncü sıramızı da bu şekilde devam ettiriyoruz. Bakın 1, 2, 3, dördüncü sıradayız. Sıranın sonuna kadar geleceğim. Yine birlikte devam edeceğiz. Yeşil olan kısmı da tamamladım. Sıranın sonuna geldim. Bakın size bir ipucu vermek istiyorum. Eğer bazen şaşırırsanız bakın şöyle bir sayacağım. Alttaki lila rengin fıstıklarını sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şu yeşillerin de 12 olması gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Bir tane daha yapacağız. Arada fıstıkları sayarsanız yanlış yapma şansınız olmaz. Bütün fıstıkların sayısının aynı olması gerekiyor. Yani her renkten aynı sayıda fıstık yapmış olmamız gerekiyor. Şimdi 12. fıstığı da tamamladım. Yine bir zincir çekiyorum. En son sık iğneme bir sık iğne yapıp yine ipliğimi değiştiriyorum. Bu sefer ne yapıyoruz? Sıradaki beyaz ipliğimizle devam ediyoruz. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Bakın burada ilk sık iğnemiz vardı. Sık iğnemizin üzerine bir sık iğne, bir zincir. İlk sıramıza yani bir alttaki mordan batırarak 3 defa doladığım fıstığı yaptım ve sabitledim. Şimdi ne yapıyoruz? Yine iki fıstığın arasındaki, şu iki fıstığın arasındaki bir alttaki mordan batırarak üçlü bir fıstık yapıyoruz. Fıstığı sabitliyoruz. Yine iki yeşilin arasından tam şu sağ köşeden batırarak fıstığımızı yapıyoruz. Fıstığı sabitledik. Yine iki yeşilin arasından bir alttan, yani şu morun sağ tarafından batırarak fıstığımızı yapıyoruz.
Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Örneğimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bakın zikzaklar oluşmaya başladı. Bir tanesi bu tarafa giderken diğeri sağ tarafa gidiyor. Biri sol tarafa giderken diğeri sağ tarafa. Beyazlı kısmımızı da tamamlayalım. Şöyle bir kontrol edelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane fıstığımızı yaptık. Bir tane zincir çekiyoruz. Yine sondaki sık iğnemizi yapıp beyaz ipliğimizi bırakıyoruz ve lilaya geçiş yapıyoruz. Örgümüzü çevirelim. Yine ilk sık iğnemize bir sık iğne, bir zincir, tığımızı dolayalım. Hemen ilk yuvamıza, bakın ilk yuvamıza yeşilli kısma morla fıstığımızı yapalım. Sabitledik. Tığımı doladım. Şimdi ne yapıyoruz? İki tane fıstığın arasından batırarak bir fıstık. Sabitledim. İpimi doladım. İki fıstığın arasından batırıyoruz. Bir fıstık. Bakın bu sefer fıstıklarımızın yönü sol tarafa kaydı. Bir öncekinde sağ taraftaydı, şimdi sol tarafta. Devam edelim. Yine tığımı doladım. İki fıstığın arasından batırıyorum. Sıranın sonuna geldim. Tığımı doladım. Son fıstığımı da yapıyorum. Sabitledim. Bir zincir çekiyoruz. En sona geldiğimizde bir zincir mutlaka çekiyoruz ve son sık iğnemize sabitliyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? Yeşil ipliğimize geçiyoruz. Yeşil ipliğe geçiyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Bakın yavaş yavaş modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Hemen ilk sık iğnemize bir sık iğne yapıyoruz. Bir zincir. İlk yuvamıza bir fıstık.
Fıstığı kapatıyoruz, sabitliyoruz, tığımızı doluyoruz. İki fıstığın arasından bakın beyazlı kısımdan batırarak bir fıstık. Fıstığı kapatıp sabitliyoruz, tığımızı doluyoruz. İki fıstığın arasından alttaki beyazın sağ tarafından batırarak fıstığımızı yapıp sabitliyoruz. Bakın hasır şekli yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şöyle bir parça çalışmıştım daha önceden. Bakın bu da çok cici oldu. Renkler harika oldu. Bebek battaniyesine çok yakışacağını düşünüyorum. Videonun başında da söylediğim gibi modelimizi lif ipiyle yaparsak harika lifler de olabilir bu modelden. Modelimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.